Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Botslab markasının Botslab G980H multikanal araç kayıt cihazını inceleyeceğiz. Kutumuz üzerindeki 4 kanalın anlamı ana kameramız, sol kamera, sağ kamera ve arka kamerayı temsil etmektedir. Almanız icap ederse bu özelliklere dikkat ederek alınız. Çünkü aynı modelden birkaç farklı versiyonu var. Kutu içeriğine geçelim. Çakmaktan besleme bir güç kablomuz var. Dilerseniz ekstra para vererek normal bir besleme kablosu alabilirsiniz. Bu besleme kablosu aracın elektrik donanımına bağlamak suretiyle aracın 24 saat kayıt yapmasına yardımcı oluyor. Çakmaktan besleme ise aracınızı çalıştırdığınız zaman kamera kayıt yapmaya başlıyor. Bir adet arka kameramız bu şekilde hareketli. Sol kamera, sağ kamera. Kabloları takabilmemiz için gerekli olan trim aparatımız, kayıt yapıldığına dair bir adet etiket, temizleme mendili. Ana kameramızı ön camımıza yapıştırabilmemiz için bir adet etiket ve yedeği, gerekli kurulum belgeleri. Yine aynı şekilde ana kameramızın bir adet yedek etiketi ve arka kameramızın bir adet yedek etiketi. İçinden bir adet 28 GB'lık hafıza kartı çıkmaktadır. Şu anda hafıza kartım kayıt cihazına takılı.